Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle PC Simülatör oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Şu an bakabilirsiniz. Çünkü onu dokunmatiğini yapmaya çalışıyorum. Yoksa bir anda video kaybedebiliyor. Çünkü kendini kaybedebiliyor. Çünkü o yüzden bazen dokunmalar olabilir. O zaman videomuzu geçelim. Evet. Ve sonra ilk olarak kasamızı şekilde yapalım. K. K. Tamam. He, şimdi oldu. Bir hata buldum. Böyle olabilir. Sonra evet, şimdi bu oyunu isterseniz PC Simülatör'de telefonla oynayabilirsiniz. Burada BTT'ler olacak. Yani BTT. Bakın. Onu birazcık farklı olabilir. Çünkü onu almamız için bir yol göstereceğim. İlk olarak birinci göreve başlayalım. Birinci görev. Birinci görev. Birinci görev. Birinci görev. PC yapmak. PC. Birinci görev son. Bir tane yeterli. Ve sonra monitör. Buna bir monitör. Gereği temizle. Evet.
Evet. Hadi ama tamam. Zaten klavye ve mouse gerek yok. Zaten onda dokunmatik oluyor. Evet, şimdi ilk olarak gereksinimler. Anakart. Ben en güçlüsü yapıyorum. Ve sonra ve bu arada bir şey söyleyeyim. Benim ortaokul arkadaşlarım abone olanlara teşekkür ediyorum. Söyleyeyim. Fatma, Eslem, Doğru, Vahir ve daha fazla. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Evet. Sonra güç kaynağı, ekran kartı işte bu. Nvidia ekran kartı. Birinci kartımız ve ikinci kartımız. Evet, sonra evet, sonra şimdi ilk olarak renkli RAM'ımız, yani hafıza kartı. Evet, sonra sesler biraz sık itildi. Çok az bir ses duyabilirsiniz. Bu biraz da uğraştırıcı olabilir. Hadi tak ama. Bu arada bir söyleyeyim. Sadece 10 dakikalık bir video yapacağız. İsterseniz ikinci bölüm gelebilir. Cumartesi günü. Belki de.
Bir dakika. Evet. Maalesef. Hiçbir şey kalmadı. <coughs> Çok yaşa. Hapsurdum. Teşekkürler. Siz de çok yaşayın. Aynı anda hapsurdasınız. Siz de çok yaşa. Evet. Sonra isterseniz yarın sabah da okullarına notlarıma bakabilirsiniz. Ve zaten onu yaptım. Umarım bana diğer kanallar sobalamazlar. Çünkü açıklamada kurallarım var. Oo. Evet. Sonra evet, sonra hepsini bu. Önceki telefonum hem çok kasıyordu hem oyun performansı göre çok kötüydü. Şimdi o yüzden yenisi aldı ve performansı var ya harika durumda. Evet, işlemcisi gerekiyor. I9, i1000, i9 7900X işlemcisi. Çok az kaldı. Yalnız 10 dakikalık bir video yapıyorum. Depolama alanı. Hard disk 500 GB. Evet. Ve şu an ben bunları bir yapayım. Son bir dakikamız kaldı. Ben bunu yapana kadar yapıyorum.
Bir merak ediyorum. Yalnız da burayı durdurmam zaten çok az kaldı. O kadar da vaktim yok. Ve şu an yapmaya devam ediyorum. Belki de bir işe yarayacak mı? Şu an 40 dakika. Evet. Çalışmadı. Bozuldu. Yalnız da 415 watt ile yeterli olacak. Evet, şu an çok az kaldı. 30 saniye falan kaldı. Evet. Evet, şu an tamamlandım ve bir tek şey kaldı. O da USB kaldı. Buna bağlanıp bitti. 5 wattını değiştirdim çünkü çok az sarı yüklenirse bozulabilir. Olamaz, az kaldı. Evet, sonra bağlandık. Ve hemen bir yükleyip ya da bir istersen 20 saniyede uzatayım, olur mu? Evet. Ve son yükleniyor. 10 dakika oldu. 20 saniye daha yap. Bitti. Evet. Arkadaşlar sonunda astık. İkinci bölümde geliştireceğiz. Şimdi videonun bu kadardı. Ben artık çekiyorum. Haydi bakalım, görüşürüz. Ben kaçar.